Hocamız da şimdi o da bir uluslararası ticarete dayalı bir konu hakkında bilgi verecek.
Teşekkür ederim.
O da tam Rusya-Ukrayna savaşı biliyorsunuz, dışarıdan biz de Türkiye olarak ithalata bağımlı bir ülkeyiz. Özellikle tahıl ürünlerinde, ayçiçek yağında ya da doğalgaz, hadi şu an yaz dönemimiz ama bir daha böyle ne kadar içeride daha fazla üretim yapmamız gerekliliği tekrardan aklımıza geldi. Bu sebepten dolayı Neval'in konusu uluslararası ticaretle ilgili olduğundan dolayı onun vereceği bilgiler de çok faydalı olacak hepimize. Neval Hocam, çalışmanızın tam adını ben söyleyeyim, hatırlatayım tekrardan. Linder hipotezi ile ilgili. Linder hipotezi çerçevesinde Türkiye'nin gelir gruplarına göre ülkelerle olan karşılıklı ticaretleri. Sağ olun. Buyurun, başlayabilirsiniz. Masa üstüne önce yine açılabilir daha kolay bir şekilde. Kübra Hocam, siz kapattınız değil mi sunumunuzu?
Evet hocam.
Siz kapatın. Ha, tamamdır. Zaten geldi. Evet.
Evet.
Görebiliyor musunuz şu an?
Aynen. Sadece büyütmek. Aynen oradan. Hı hı. Evet, görebiliyoruz.
Bu çalışmada Linder hipotezi test edilmiştir. İlk önce Linder hipotezinden biraz bahsetmek gerekirse 1961 yılında Stephen Linder tarafından ileriye sürülmüştür ve kişi başına düşen milli geliri birbirlerine yakın olan ülkeler arasında ticaretin daha yoğun olacağını ifade etmiştir. Ekonometrik olarak yapılan analizde kullanılan model Hallak tarafından literatüre kazandırılan toplam Linder talep fonksiyonudur. Hallak toplam Linder talep fonksiyonu olarak adlandırdığı bu fonksiyonu farklı kontrol değişkenleri içeren bir çekim modeli olarak ifade etmiştir. Biz de bu çalışmada 2006-2019 yılları için Türkiye'nin yoğun olarak dış ticarette bulunduğu 28 ülkeyle gerçekleştirdiği dış ticaretini bu hipotez kapsamında test ettik. 2006-2019 yılları için ayrıyeten 14 ülke, Türkiye'nin aynı gelir grubunda yer aldığı 14 ülke ile bu hipotez tekrar test edilmiştir. Bunun da sebebi bu ülkelere bizim ticaret yapımızın ve yönümüzün son dönemlerde göstermiş olduğu olumlu değişimi gösterebilmektir. İlk olarak burada 28 ülke yer almaktadır. Türkiye ile aynı gelir grubunda olan ülkeler Dünya Bankası sınıflandırmasına göre üst orta gelirli ülkelerdir. Diğer 14 ülkede yüksek gelir grubunda yer alan ülkelerdir.
Çalışmada kullanılan bağımlı değişkenler Türkiye'nin ticaret ortağından yaptığı ithalatı gösteren değişkenimiz ve ihracat değişkenimiz var. Bu da Türkiye'nin ticaret ortağından yapmış olduğu ihracatı göstermektedir. Bu değişkenlere ait bilgiler TradeMap'ten alınmıştır. Bağımsız değişkenler de Türkiye'nin gayri safi milli hasılat değerini gösteren değişkenimiz, ticaret ortağının gayri safi milli hasılat değişkeni, Linder değişkeni var. Linder değişkeni de Türkiye ve ticaret ortağı arasındaki kişi başına düşen milli gelir farkındaki farkının mutlak değerini ifade etmektedir. Uzaklık değişkeni, bu da Türkiye ve ticaret ortağı arasındaki fiziki uzaklığı ifade etmektedir ve kukla değişkeni eklenmiştir çalışmaya. Bu da sınır komşuluğudur.
Hocam bağlantısında problem var galiba. Hocam.
Gelir şimdi. Sorun değil. Teams'le ilgilidir belki.
Geliyor.
Tamam. Hemen görüntülü arayarak olayı halledelim. Tamam, Neval Hocam zaten şu an sistemde sizi görecek. Hiç sorun değil. İnternetle ilgili olabilir ya da bağlantıyla ilgili olabilir. Buyurun, devam edebilirsiniz. Sesiniz zaten geliyor. Sorun yok.
Baştan mı başlayayım yoksa kaldığım yerden?
Yok yok, hayır, hayır. Tabii
Siz nerede bırakmıştınız?
kaldığınız yerden. Değişkenleri söylemiştiniz.
Hı hı.
Aynen, kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Bir saniye hocam.
Yarısına kadar gelmiştiniz.
Şu anda Teams'e bağlanıyor da yani çok olmayacak bir zamanda.
Tamam, bağlansın.
Kusura bakmayın.
Eğer bağlanıyorsa
Ya buradan devam edeyim ben.
tamam. Çünkü sesiniz çok güzel geliyor.
Değişkenleri anlatmıştım.
Aynen. Önemli olan sonuçta karşı tarafı bilgilendirmek biliyorsunuz bizim esas hedefimiz. Sesiniz de gayet güzel geliyor. Buyurun, devam edebilirsiniz.
Tamam, o zaman şöyle devam edeyim. Yatay kesit bağımlılığı testi yapılmıştır.
Evet.
Bu değişkenler için 14 ülke için baktığımızda ithalat, ihracat, Türkiye'nin gayri safi milli hasıla değişkeni, ticaret ortağının gayri safi milli hasıla değişkeni ve Linder değişkeni için %1 anlamlık düzeyinde yatay kesit bağımlılığı bulunmuştur. Fakat uzaklık değişkeni için %1 anlamlık düzeyinde yatay kesit bağımlılığı bulunmamaktadır.
28 ülke için yapılan analizde yatay kesit bağımlı test sonuçlarına göre ithalat, ihracat, Türkiye'nin gayri safi milli hasılası ve ticaret ortağının gayri safi milli hasılası değişkenleri için %1 anlamlılık düzeyinde yatay kesit bağımlılığı bulunmaktadır. Fakat Linder değişkeni ve uzaklık değişkeni için yatay kesit bağımlılığı bulunmamaktadır sonucuna ulaşılmıştır. Bu sonuçlar birim kök testlerine dikkate alınacaktır. Daha sonra homojenlik testi yapılmıştır. Hem 14 ülke için hem 28 ülke için bakıldığında ihracat bağımlı değişkeni ve ithalat bağımlı değişkeni için %1 anlamlı düzeyinde bu değişkenler homojen olarak kabul edilmiştir. Daha sonra panel birim kök testi yapılmıştır. Burada yatay kesit bağımlılığın dikkate alan ikinci nesil testlerden Hadri-Kurozumi testi yapılmıştır. Bu test sonuçlarına göre ithalat, ihracat, Türkiye'nin gayri safi milli hasılası ve ticaret ortağının gayri safi milli hasılası Linder değişkeni için yapılan test sonucuna göre %1 anlamlılık düzeyinde bu değişkenler durandır sonucuna ulaşılmıştır. Yatay kesit bağımlı olmayan uzaklık değişkeni için ise birinci nesil birim kök testlerinden LLC testi yapılmıştır. Bu test sonucuna göre de %1 anlam düzeyinde uzaklık değişkeninde durandır sonucuna ulaşılmıştır. 28 ülke için bu testler tekrarlanmıştır. Yine ikinci nesil birim kök testinin Hardy-Kurozumi testi ithalat, ihracat, Türkiye'nin gayri safi milli hasılası, ticaret ortağının gayri safi milli hasılası değişkenleri için %1 anlamlılık düzeyinde durandır sonucuna ulaşılmıştır. Yapılan LLC testi sonucuna göre de Linder değişkeni ve uzaklık değişkeni için %1 anlamlılık düzeyinde yine durandır sonucuna ulaşılmıştır. Çalışmada serilere fark alınmamıştır çünkü seriler düzeylerinde durandır sonucuna ulaşılmıştır. Bu yüzden eş bütünleşme ilişkisi incelenmemiştir. Daha sonra Driscoll-Kraay tesadüfi etkili dirençli tahmin metodu testi yapılmıştır. Bu test sonucuna göre ele alınan 28 ülke için ve 28 ticaret ortağı ülke ve Türkiye ile aynı gelir grubunda yer alan 14 ticaret ortağı için oluşturulmuş ihracat ve ithalat bağımlı değişkenli modeller için Driscoll-Kraay tesadüfi etkili dirençli tahmin metodu sonuçları tabloda yer almaktadır. Siz göremiyorsunuz şu an ama analize dahil edilen tüm ülkeler 28 ülke açısından ihracat bağımlı değişkeniyle oluşturulan modelde Linder açıklayıcısının katsayısı negatif işaretli olarak bulunmuştur.
Olsun, sen tabloyla ilgili bilgiler de veriyorsun ya, o yüzden aynen.
Fakat istatistiksel olarak anlamlı sonuç vermemiştir. Yani gelir farkındaki bir azalma Türkiye'nin bu ülkelere yapmış olduğu ihracatında artışa neden olabilecek bir talep etkisi yaratmamaktadır. Fakat bağımlı değişken ithalat seçilmesi durumunda geçerli olan Driscoll-Kraay tesadüfi etkili dirençli tahmin metodu sonuçları bakıldığında Linder değişkeni %1 anlamlılık düzeyindedir ve hipotezi destekleyen beklenti işareti olan negatif işareti de almıştır.
Türkiye ve ticaret yaptığı bu ülkeler arasında kişi başına düşen gelir farkındaki azalma Türkiye'nin bu ülkelere yapmış olduğu ithalatını artırmaktadır. Türkiye ve dış ticarette bulunduğu bu ülkeler arasındaki gelir farkının %1'lik azalması Türkiye'nin yapmış olduğu ithalatını yaklaşık %0.01 arttırmaktadır. Daha sonra açıklayıcı değişkenlerden gayri safi milli hasıla değeri de istatistik olarak %1 düzeyinde anlamlıdır ve Türkiye'nin dış ticaret ortağının gelirindeki %1'lik bir artış Türkiye'nin ithalatını yaklaşık %0.64 arttırmaktadır. Yine Türkiye'nin gelirinde meydana gelen %1'lik artış Türkiye'nin bu ülkelere yapmış olduğu ihracatını da %1.01 arttırmaktadır. Bu model için kullanılan fiziki uzaklık değişkeni ve komşuluk değişkeni de istatistik olarak anlamlı sonuçlar vermiştir. Mesafe uzadıkça bu ticaret ortakları ile arasındaki ihracat azalmaktadır. Ele alınan dönemlerde de ticaret ortakları ile arasındaki mesafe bir birim arttığında ihracat da yaklaşık %1.51 birim azalmıştır. Sınır komşuluğu değişkeninde de meydana gelen bir birimlik bir artış ihracatın da yaklaşık 0.66 birim artmasına sebep olmuştur. Şimdi Türkiye ve aynı gelir grubunda yer alan 14 ülkeyle yapılan analizdeki ihracat ve ithalat bağımlı değişkenli modeller incelendiğinde yine Linder değişkeni ihracat bağımlı değişkenli modelde negatif işaret almıştır. Fakat yine istatistiksel olarak anlamlı sonuç vermemiştir. Fakat ithalat bağımlı değişkeniyle oluşturulmuş modelde Linder değişkeni %1 düzeyinde anlamlıdır. Türkiye ve ticaret ortakları arasındaki kişi başına düşen gelir farkı azaldıkça %1'lik bir azalma Türkiye'nin bu ülke gruplarına yaptığı ithalatını %0.08 artırmaktadır. Açıklayıcı değişkenlerden gayri safi milli hasıla değeri de istatistiki olarak %1 düzeyinde anlamlıdır ve Türkiye'nin dış ticaret ortaklarının gelirindeki %1'lik bir artış Türkiye'nin ithalatını yaklaşık %0.79 artırmaktadır. Mesafe ve kukla değişkeni bu model için istatistiki olarak anlamlı sonuçlar vermemiştir. Sonuç olarak bakıldığında her iki analizin sonuçlarında Linder değişkeni Türkiye'nin ithalat yoğunluğu üzerinde belirgin bir etkisi olduğu sonucunu ortaya çıkarmıştır. Fakat ihracat yönüyle hipotezi desteklememektedir. Türkiye ve ticaret ortağı ülke arasındaki kişi başına düşen gelir farkının azalması durumunda aynı gelir grubunda bulunduğumuz 14 ülkeli analiz sonucunda ithalatta meydana gelen artış 28 ülkeli analiz sonucunda ithalatta meydana gelen artış oranla daha fazladır. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Gayet mantıklı, yani yapmış olduğum model günümüze de uyumlu. Çünkü kur farkı çok önemli. Tabii ki de ithalat yaparken kurun zorlaması nedeniyle gelir grubu açısından birbirine yakın ülkelerden almaya çalışıyoruz ama ihracat yaparken gelişmiş ekonomilerde tabii ki de ürünlerimizi yine kur farkından dolayı fazla miktarda ihracatımızı, satışımızı gerçekleştirebiliyoruz. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum hocalarım. Yeni katılan